Bugün yeni bir videoya hoş geldiniz. Yanımda abim var.
Ne haber lan daha?
İyiyim abi.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, bir şey yapmıyoruz. Video çekiyoruz işte.
Yanlış tuşa bak.
Olsun. Hızlıca gidelim oraya. Of.
Oo, alsam mı?
Allah bak ya.
Boş ver.
Abi geçenki videolarda o senin siyah arabayı, yani senin beyaz ama bozulan arabayı buldum siyahını.
Üstü açık olanı mı?
He.
Bu araba şu görev yaptığım zaman bir tane kadın çarpmış, polisten kaçıyordu o görev.
Sadece aynen.
Ha.
Evet. İşte
O arabanın fotoğrafları var, paylaşırız ya.
onu işte şey yapacaktım da tam böyle o görevden sonra oraya park
Is this lighting weird or is it just me?
Aa, bu fotoğrafçı şerefsiz ya.
ettim. Ya bu adamın görevlerini hiç sevmiyorum ya.
Ben görevlerini yaptım piçin.
Hey, Bill. Oh, man, you fucking ruined the shot. Okay. Now where were we? Guys, do we have enough shots of me jumping around the corner?
Ne diyorsun lan?
I think we're good.
Ne yapacaksın?
We'll cut Poppy's reaction and...
<laughs> Parayı al, parayı al. Of oh, oh.
Oo, bayağı ekmek yedik yani. 250-250 iyi kazandık yani.
Yani hiçbir şey yapmadık ki.
Crap, that hurt.
Videonun sonuna mı yani ya?
Videonun sonuna gelmeyelim. Yakın bir şey var mı?
<laughs> Lester'ın ne? Lester'ın görevi.
Lester'ın bak daha demin L harfi küçüktü, şimdi büyümüş.
Bir gel artık ya.
Büyümüş daha. Sulamışlar.
Aynen. Abi video 2 saniye. <laughs> Evet. Lester'ın görevini de yapıyoruz. Bu ara görev zaten.
Look out the way.
Bizim suçumuz değil de onun orada olması. <laughs> Şuralarda bazenleri kaza yapıyorum, ölüyorum ya. Yok burada değil. Bir hızlı yiyor. Freni zaten bastım mı?
Bir sokak lambasını bilerek çarptım. Niye biliyor musun?
Durmak için değil mi abi?
Evet daha. Öğrenmişsin bu işi.
Vay. Niye böyle garip garip şeyler yapıyorsun? Özel güç olması çok can yakabilir ya. Bak. Mesela özel güç olmasa onu çarpmıştık.
Özel güç olduğu için öyle gidiyoruz da. Özel güce güvenip de gidiyoruz. Olmazsa düzgün gideriz.
<laughs> Pek düzgünce benzemiyoruz ama.
Ta Allah rızası için şu düz gitsek şuradan ne var ki? Hemen L hemen önümüzde. Ne oluyor lan?
Araba patlamadı inşallah.
Vay. Atla lan arabadan, ananı satayım.
Uf, cana bak.
Aksiyon.
Abi var ölseydik 500 lira ya. 5000 lira.
İşte buna aksiyon denir ha.
Tam inerken film.
Herkes o riski alamazdı ha.
Hey, my car!
Araba gitmiyor ama artık.
<laughs> Ya.
Lester.
Ne telefon.
Ya insan bir soygun moygun yapar.
<laughs> Abim orada bir Michael Jackson <laughs> geriye düşürdü.
Ever heard of Jackson Skinner? He's head of product development at Facade.
Man, we must...
Lester bize 25 doları kilitledi. <laughs> Daha doğrusu onlar 25 kuruş değil mi abi?
Ne yapacağız? Bilmem, sent ya onlar.
20
Sent bizim kuruşlara benziyor yani.
15 sent ne kadar ediyor ki? Bir 2 lira ediyordur ya. Bunların
Bu arabalar var ya bak. Aslında bu arabadan alacaksın. Ben bu arabayı bir modifiye ettim. Bak araba yavaş hızlanıyor ama hızlandığı zaman manyak oluyor.
Ya abi şimdi Lamborghini var, full hızlı. Bu yani full hızlı. Ama bu sonradan hızlanıyor, anladın mı? Yani sen hangisini seçersin?
Ha.
He.
Millet hep lüks araba alıyor. Nostalji yapıp farklı arabalar yapma. Baksana bu araba yavaş mı anasını uçuyor. Baksana ta.
<laughs> Vay çok hızlı. Abi Lamborghini kadar şu an hızlı ha, değil mi?
Adam durdurulamıyor ta.
Yani onun tek yolu kaza. Buraya park etmedik abi hadi.
Bakma yani bu arabada çok iyi bir araba. Ben bu arabayı modifiye ettim.
Bu arabadan mı alalım abi yani? Millet bize cin. <laughs> Ama araba iyi hızlanıyor ya. Şu adam ezseydi neydi ya? Adam garip garip şeyler yapıyor ya. Hiç utanma utanma hiçbir şey yok.
Ne oluyor iş? Ne oluyor?
O ya abi. <laughs> Mekan almalı bir girişimiz oldu ama 2-3 kişi kadar. <laughs> Ya arabayı buraya vermişler.
Damn, that must be my girl. Hi there, beautiful. You want to party with me?
Neyse o insan insanca gitti önünde <laughs> yakmış abi.
Bekle bir dakika dur.
Heh,
Benim telefonumu versene.
tamam.
Oradan Google çevirine gir. Hani var ya kameralı olan.
Evet.
Google çevirileri. Sol üstte bir şey yazıyor İngilizce. Onu bir çevirelim ya.
Çevirelim.
Dur ayarlıyorum. Al. Şunu kameraya gir. Git oraya.
Tamamdır.
Düz düz.
Tamam.
Ne yazıyor?
Bayır Şeref'in arabasına girerek bir daha dikkat
Bir daha söyle.
aldım.
Fahişe hedefinin arabasına girecek. Girdiği araca dikkat et ve sürücüyü öldür. Nasıl bir şey diyor lan?
Ya abi.
Fahişe hedefin arabasına girecek. Bir hedef var.
Evet.
Girdiği araca dikkat et ve sürücü öldür. Ha anladım. Tamam biz burada bekleyeceğiz.
Aynen o arabanın geçeceğini bekleyeceğiz.
Aynen. Biri arabaya binecek, sürücüsünü öldüreceğiz hemen.
Aynen. Bak şu araba ona binecek o.
Hey, what up, girl? You wanna get down?
Not today, honey. I'm waiting for someone.
Hadi lan fakir arabasına bin işte.
Whatever. You ain't nothing. I'm out of here.
Araba gaza bastığında araba bak biraz sağa doğru kalkıyor bak iyice.
<laughs>
<laughs> Fark ediyorsun değil mi?
Ha bunu bizim mi almamız gerekiyor?
Hayır hayır, bekleyeceğiz.
<laughs> Değil mi?
Sabır işi sabır.
Arka sokaklardayız gibi.
Ama arabanın sesi güzel ha. Arkada müzik de iyi oluyor.
Aynen. Abi arka sokaklardayız. Orada bekliyoruz, pusuyoruz.
Hey, baby, what can I get for $10?
Evet.
You can get the bus home and jerk off thinking about me.
Ta kadın binecek gibi.
Get the fuck out of here.
Hadi artık binsin be.
Allah Allah. Ha bak gele gele. Bu araba binmezse ben de neyim? Daha bu araba binmezse bana 10 kere vur.
Hey, baby. Miss me?
Biliyordum kesin.
I was starting to think you weren't coming.
Vallahi billahi bilmiyordum. Ben bu görevi sürekli geçiyordum.
Oh, I always come.
İngilizce kıtlığından dolayı.
Aw, you're such a smooth talker.
Kör oldum. Kör oldum. Bir taneydi adam, bir tane yaralı. Adam karşılık veriyor. Abi önünde. Kör oldum <laughs> Allah yaralı he. Öldürdük.
You know, I don't even feel bad about it.
Aranaya gitti ya abi.
Uzaklaş diyor, uzaklaş.
Bitch ass bullshit.
Bu arabayla oyunu bitirek mi? Adam çok hızlı gidiyor. <laughs> He?
Hey, man, I wiped that software for you.
Bilmiyorum ki. Görüyor musun? Daha İngilizcemiz olmamasına rağmen
Ah, excellent news. I'll speak to you soon.
yapıyoruz daha.
Yapıyoruz bir işi be.
Oynuyoruz bu oyunu daha.
Ya.
Oley. Evet arkadaşlar bugün de <laughs> iki görev yaptık.
Evet arkadaşlar bir
Bir kameracı şerefsiz yedik. Bir de Lester'ın bir ara görevini yaptık. Birisini öldürdük.
Man, sorry about that.
videomuzda.
İyi bölüm. 5000 lira geldi ekmek. Allah razı olsun Lester.
Lester'ın köpeği. Siyah araba, o zaman o arabayı alalım.
Tamam, bir diyeceğim var mı? Ben videoyu kapatıyorum. Oley bak bak bu hareket bak.
<laughs>
Bu benim hareketlerimden bir tanesi bak. Bunu hiç kimse yapamıyor.
Videoyu kapatalım o zaman abi. Ne yapalım?
Tamam.